Ya abi anlamıyor musun? Bak 8 aydır kirayı ödeyemiyorum be. Ya canım abim bana bir rol ayarla be artık.
Amir koçum bütün kötü rollerde sen oynadın. Yüzün eskidi artık yeter.
Abicim bir sürü dizi var. Yapıştır bir karakter kardeşine be. Ya canım abim açım açım.
Amir oğlum bildiğin gibi değil artık. Kötü rollerde bile genç, dinamik, jönler arıyorlar.
Ben seni bilirim abi. Sen bana bu zamana kadar az rol ayarlamadın. Sen yeter ki iste be canım abim. Ya gözünü yağını yiyeyim. Lütfen abi bana bir rol ayarla be.
Sana haber vereceğim ben.
Tamam.
Tamam Amir.
Tamam tamam canım abim sağ ol.
Aa dur dur dur. Sen şu sevenlerin infazı dizisinde oynayan adam değil misin?
Aa, merhabalar efendim. <laughs> Demek ki tanıdınız beni ya.
Ya tanımaz mıyım hiç? Hiç aklımdan çıkmadı ki.
Demek çok etkilendiniz. Teşekkür ederim.
Etkilemez mi? Kız tam sevgilisine kavuşacağı sırada kirlettin kızı. Seni ahlaksız herif, aşağılık köpek. Puh! Bak hala duruyor. Polis yok mu burada?
Ya tamam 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 ya tamam.
Defol! Puh!
Tamam.
Lan sen Vur dizisindeki sürekli vuran Allahsız değil misin lan? Taş yok mu lan taş? Geçme lan bu mahalleden.
Tamam kardeş biz seni ararız.
Tamam abi.
Sıradaki.
Selamlar.
Aleykümselam. Lan sen amir değil misin lan?
Evet beyefendi ta kendisi.
Hani şu atın intikamında oynayan, bahçıvanı acımasızca katledip sevdiği kadını verem yapan adam değil mi?
Ya beyefendi bu alt tarafı bir film. Bu senaristin yazdığı bir senaryo sadece. Bu bir oyun ki ben bir oyuncuyum. Yani bizim bunu bu kadar çok büyütmemize gerek yok ki beyefendi.
Ulan nasıl büyütmeyeyim? Biz burada günlerce ağladık senin yüzünden. Ne işin var lan senin burada?
Beyefendi ben kapıda garson aranıyor ilanınızı gördüm onun için geldim.
Yok birader. Pandemiden dolayı kapattık biz kafeyi. Eleman almıyoruz.
Lakin beyefendi çok müşteri var mekanda. E bu nasıl kapatma?
Bunu buraya garson olarak alırsanız bir daha gelmeyiz. Aha da gidiyorum.
Atın şunu dışarı.
Garson bir çay alabilir miyim?
Al zıkkım iç.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Lan bu dik duranın gözyaşlarında oynayan kötü kar... Ee, o bekle lan. Kalk lan ayağa kalk.
Ya kardeşim ne oluyor ya? Ha? Ne oluyor?
Lan sen şu dik duranın gözyaşlarında oynayan kötü karakter değil miydin lan sen?
Ya bak kardeş çok sarhoşsun git başımdan tamam mı?
He? Lan oğlum.
Bak çok sarhoşsun git başımdan.
Lan sen değil miydin? Nara atmıyor muydun bunları kim kurtaracak benim elimden diye? Ben geldim lan.
Memur bey ben bu sarhoş adamdan şikayetçiyim. Bana saldırdı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Ha. Ha. Asıl ben şikayetçiyim memur bey kendisinden.
Ana! Amirim şu Hortumcular filminde oynayan hortumcu değil mi ya?
Ha o şerefsiz. Alın lan bunu içeri. Halkın huzurunu bozmaktan. Alın lan bunu.
Ya lakin ama ben bir şey yapmadım ki.
Konuşma lan hırsız köpek.
Ama amirim.
Alın bunu.
Ya ben bir şey yapmadım ki.
Adalet yerini buldu. Değil mi lan?